Analım Tunga efsanesini, duyalım geçmişin erkek sesini. Bürüyüp Tanrıdağ'ın çevresini, yine Gök Türk olalım, el kuralım. Ötüken-Yış durak olsun da bize, yürüsün ordular oradan denize. Çinli baş vermezse, gelmezse dize, Kağan'ın buyruğu vardır, vuralım. Anlatılmaz yüce bir erdem olan, bu akınlarda bulunmaz yorulan, günü geldikçe de bizden sorulan, kan ve can vergisi olsun, verelim. Ülkü uğrunda gönüller delidir. Kişiler ülkü için ölmelidir. Tanrı'nın insana değmiş elidir. Şu ölüm adlı güzel şey saralım. Hiç düşündün mü niçindir yaşamak? Bir görev yapmak içindir yaşamak. Er kişiysen görevin neyse başar. Zevke eğlenceye hayvan da koşar. Görüyorsun nice hayvan yığını ki yapar sadece hayvanlığını. Fakat onlar bile kendince yine tükürürler kardeşlerin itlerine. O nasıl olmalı bir ruhu ölü ya da bir canlı fakat kahpe dölü. Ki sanar durduğu yer it inidir. Oysa şanlı bir şehitler sinidir. O fuhuş uzmanı cikletli dişi, dişinin en kötü en köhnemişi. Kaplamış ruhunu çirkef yosunu, hiç umursar mı şehit ordusunu?
Var mıdır onca twistin ötesi? Adı üstünde köpek sosyetesi. Yok sayıp sen de bu ruhsuz sürüyü, kılavuz yap ebedi gökbörüyü. Çıkarıp Ergenekon'dan ulusu, Türk'ü kılsın yüce dünya ulusu. İzleyip gökbörünün gölgesini, gezelim gel o kömen ülkesini. Gönlümün özlemi yerdir orası, gürler ufkunda yiğitlik borası. Orada erdem gözükür, başkası çıkmaz alana. Kapanıktır kapılar her kovu, her bir yalana. Orada erler kimi arslan, kimi parsın eşidir. Orada kızlar güneşin kendi, ayın on beşidir. Uğramaz ufkuna asla o yerin yüz karası, orada yoktur ne siyaset ne fikir maskarası. Yaşamaz öyle bir ortamda küçüklük kötülük, bir alaydan daha üstün savaşır orada bölük. Sungurun uçtuğu yerlerde barınmaz yarasa ve bütün dirliğin üstünde yürür sade yasa. Bir düşün başların üstünde kağanlık tuğunu, ruh duyar orada ölürken bile Türk olduğunu. Ölümün zevkini bir süs gibi gönlüne taşır, dirilerden daha çok orada şehitler dolaşır. Bu şehit ordusu varken kuramaz kimse pusu, yurt için kan dökülür orada denizler dolusu. Günümüzden düşünüp de birçok asırlar geriyi, analım bin kere ölmüş o ölümsüz çeriği. Ebedi yiğit, adı yok şehit, kefenin vatan, tabutun cihan. Yaşıyor ünün, düşünüp övün, damarında kan bir alev midir? Yaşaman roman, ölümün şiir. Sana yok ne taş, ne de bir mezar. Bu hayat savaş, ebedi uzar. Eşit olduğun şu güneş tuğun, tabutun vatan, mezarın cihan. Adı yok yiğit, ebedi şehit.
Onu anmakla görür Türk soyu Gökçek Kömeni. Doğu düzgün yarışan Tanrı Kut'un dört tümeni. Bin asır geçse de rastlanmaz onun bir eşine. Buyruk aldım diye ok fırlatıyor evdeşine. Bir devatlarla kılıp her yılı bir günde yarı, yıldırımlar gibi dağlardan aşan orduları. Saygı olsun bu çelik atlıların göktuğuna, tuğu kaldırmış olanın orduların başbuğuna. On nasıl bir yürüyüştür, ne yiğitler katarı, Kunu Gök Türk'ü, Oğuz Uygur'u, Kırgızı Tatarı. O batırlar ki basıp bağra kucaklar ölümü, özgelerden sakınıp kendine saklar ölümü. Her zaman öyle ağırdır ki yiğitlik kefesi, kahramanlar gibi ölmek o günün felsefesi. Onlar sanki başak, canları durmaz biçilir, toprağın içkisidir kanları, al al içilir. Tarihin bir olağanüstü ve şahane işi, Kürşad'ın, Kültekin'in, Çağrı Bey'in ok çekişi.